Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, on birinci olağan Büyük Kurultayı'nın ardından Merkez Yönetim Kurulu'na seçilen yeni üyelerle birlikte Anıtkabir ile Başbuğ Alparslan Türkeş'in anıt mezarını ziyaret etti. Ziyaretin ardından M Y K Başkanlık Divanı'nı belirlemek üzere toplandı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ve yeni yönetim Anıtkabir'i ziyaret etti. Arslanlı yoldan yürüyen heyet saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından mozoleye çelenk koydu. Bahçeli Anıtkabir Şeref Defterini imzaladı.
Aziz Atatürk, Milliyetçi Hareket Partisi'nin on birinci Olağan Büyük Kurultayı yirmi bir Mart iki bin on beş tarihinde yüksek katılım ve heyecan içerisinde gerçekleştirilmiştir. Bu kapsamda seçilerek görev alan Merkez Yönetim Kurulu'nun asil ve yedek üyeleriyle birlikte manevi huzurunuzda bulunuyoruz. Büyük bir inanmışlık ve mücadele azmiyle kurduğun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni layık olduğu gelişmişlik seviyelerine çıkarmak amacıyla tüm gücümüzle çalışacağımıza bir kez daha söz veriyoruz. Bıraktığın muhterem eserleri yaşatma, daha ileriye taşıma konusunda azimli ve kararlı olduğumuzu bu vesileyle teyit ediyoruz. Kuruluş ilkeleri doğrultusunda milletimizin birliği ve devletimizin sürekliliği hedefinden asla taviz vermeden, tıpkı milli mücadele yıllarındaki fedakarlık şuuruyla yolumuza şevkle devam edeceğiz. Bu düşüncelerle aziz hatıranı saygı, şükran ve rahmetle yad ediyorum. Ruhun şad olsun.
Programın ardından hatıra fotoğraf çektiren Milliyetçi Hareket Partisi heyetinin ikinci adresi ise Başbuğ Alparslan Türkeş'in anıt mezarı oldu.
العرش العظيم. صدق الله العظيم.
M H P'nin kurucu genel başkanı merhum Alparslan Türkeş'in kabri başında el açıp dua edildi.
Ve selamun alel murselin.